Cemal Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim işletmeniz hakkında söyleşimize geçeceğiz. Fakat öncesinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimize çok kısa sizleri tanıtarak başlamak istiyorum. Cemal Bey kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Yani çocukluğumuzdan beri burada hobi olarak otomobil sektörünün içindeyiz ama 2016'dan bu yana oto ekspertiz hizmetini vermekteyiz. Oto ekspertiz hizmetimizde TSE Bakanlık onaylı olarak son teknoloji imkanlarla, cihazlarımızla araçlarımızın A'dan Z'ye, elektronik aksamlarından motoruna, kaportasından alt takımına her türlü ekipmanını burada bakıyoruz. Alan kişi de satan kişi de bize gelip gönül rahatlığıyla güvenilir bir şekilde baktırıp aracını raporlayıp bizden raporlarını alıp satışa sunuyor. Ya da aracını almak istiyorsa nelerin olduğunu burada öğreniyor.
Yani bir araç buraya geldiğinde en çok dikkat ettiğiniz neler var?
Yani aracın motor aksamlarından tutun da kaporta aksamlarına, alt takım aksamlarını tutun da elektronik aksamlarına, silindir üst kapak conta testinden tutun da bunun gibi tüm ekipmanlarımızla baktığımız zaman bunları rapor haline getirip sunumunu yapıyoruz.
Yani bir araç buraya geldiğinde marka modeli ne olursa olsun A'dan Z'ye burada bir check-up işleminden geçiyor diyebiliriz aslında. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Başarılar diliyoruz Cemal Bey.
Rica ederim. Sizlere de iyi çekimler dilerim. Teşekkürler.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.